Ortada da azalma var, tabii az var. Yani Allah nasip veriyor daha doğrusu. Alıyorlar tabii. Alanlar var ama tabii her sene gibi değil yani. Biraz bağlamış ya. Ondan dolayı biraz. Doğal işleri tabii biraz engel oluyor ama işte millet mecburdur, ne yapacak biz de. Doğal olmadan önce tabii daha iş oluyordu. Yani ne diyeyim yani bu müteahhitler mesela odunlar dışarı gitmeseydi, fazla dışarı gitmeseydi odunlar daha ucuz olacaktı yani. Tabii bu müteahhitler kesim yapıyor ya.
Evet.
Onları mesela Urfa, Viranşehir, Diyarbakır, Mardin, ne bileyim Batman o şehirlerde götürüyor tabii. Halk Siirt'i yani az indiriyorlar. Orada herhalde daha pahalı satıyorlar. Oradan dolayı bir nakliye oradan da alıyorlar. Ondan dolayı biraz onlar da menfaati var tabii.
Durum aynıdır. Geçen seneden fiyat aynı, aynı fiyattır. Değişen bir şey yok. %100 yakıta zam gelmiş. Odun hala aynı. Hala aynı. Geçen seneden bak şunu alıyorduk. Şu zinciri alıyorduk 85 milyona. Şimdi 120 milyon olmuş. Aynı zincir. Şunu alıyorduk bu bıçak. Alıyorduk 180 milyona. Şimdi 330 milyon olmuş. Aynı hala. Sıkıntı var mı yok mu? E tabii alan alacak. Ne yapacak? Bir yüzde zaten %80'i doğalgaz olmuş. %20 kalmış. Başka yok yani. O da eski evler kalmış. Başka da desen zaten blok almaz. Hepsi doğalgaz. Almaz. Alıp ne yapacak?